Merhaba sevgili domates severler. Bugün sizlerle 2024 yılında bölgeleriniz için en iyi domates çeşitlerini paylaşacağım. Domates yetiştirmek için en uygun zaman yaklaşırken, hangi çeşidin sizin bahçeniz için en uygun olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Bu videoda farklı bölgelerin iklim koşullarına ve toprak özelliklerine göre en iyi performans gösteren domates çeşitlerini inceleyeceğiz. Ayrıca her çeşidin kendine özgü lezzet, verim ve dayanıklılık özelliklerini de ele alacağız. İster balkonunuzda ister geniş bahçenizde domates yetiştiriyor olun, bu videoda sizin için mükemmel çeşidi bulacağınızdan eminim. O zaman, gelin birlikte 2024'ün en iyi domates çeşitlerini keşfedelim. Domates yetiştirmek için birçok farklı yöntem vardır. Bunlar arasında açık alanda yetiştirme, serada yetiştirme ve saksıda yetiştirme gibi yöntemler bulunur. Her yöntemin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Açık alanda yetiştirme, domates bitkisinin doğal ortamında yetişmesini sağlar ve daha lezzetli domatesler elde edilmesini mümkün kılar. Ancak açık alanda yetiştirme, hava koşullarına bağlı olarak riskli olabilir. Serada yetiştirme, domates bitkisinin daha kontrollü bir ortamda yetişmesini sağlar ve daha yüksek verim elde edilmesini mümkün kılar. Ancak serada yetiştirme, daha fazla maliyetli olabilir. Saksıda yetiştirme, domates bitkisinin sınırlı bir alanda yetişmesini sağlar ve balkon veya teras gibi yerlerde domates yetiştirmeyi mümkün kılar. Ancak saksıda yetiştirme, bitkinin daha sık sulanmasını ve gübrelenmesini gerektirir. 2024 yılında birçok yeni domates çeşidi piyasaya sürülecek. Bu yeni çeşitler, daha yüksek verim, daha iyi lezzet ve daha dayanıklılık gibi özelliklere sahip olacak. İşte 2024 yılında piyasaya sürülecek bazı yeni domates çeşitleri: Black Cherry, bu yeni domates çeşidi, koyu kırmızı rengi ve tatlı aromasıyla dikkat çekiyor. Sun Gold, bu yeni domates çeşidi, sarı rengi ve tatlı aromasıyla dikkat çekiyor. Brandivine, bu yeni domates çeşidi, büyük boyutu ve lezzetli aromasıyla dikkat çekiyor. Açık alanda yetiştirmek için en iyi domates çeşitleri şunlardır. Better Boy, bu domates çeşidi, yüksek verimi ve lezzetli aromasıyla bilinir. Celebrity, bu domates çeşidi, hastalıklara dayanıklılığı ve lezzetli aromasıyla bilinir. Big Boy, bu domates çeşidi, büyük boyutu ve lezzetli aromasıyla bilinir. Erken domates çeşitleri, diğer domates çeşitlerine göre daha kısa sürede olgunlaşır. Bu çeşitler, özellikle soğuk iklimlerde domates yetiştirmek için idealdir.
İşte bazı erken domates çeşitleri: Early Girl, bu domates çeşidi, 50-60 günde olgunlaşır. Celebrity, bu domates çeşidi, 60-70 günde olgunlaşır. Better Boy, bu domates çeşidi, 70-80 günde olgunlaşır. Büyük domates çeşitleri, salatalar ve sandviçler için idealdir. İşte bazı büyük domates çeşitleri: Big Boy, bu domates çeşidi, 1 pounda kadar ağırlığa ulaşabilir. Beefsteak, bu domates çeşidi, 2 pounda kadar ağırlığa ulaşabilir. Brandywine, bu domates çeşidi, 3 pounda kadar ağırlığa ulaşabilir. Verimli domates çeşitleri, diğer domates çeşitlerine göre daha fazla domates üretir. Bu çeşitler, özellikle ticari domates yetiştiriciliği için idealdir. İşte bazı verimli domates çeşitleri: Better Boy, bu domates çeşidi, her bitkiden 100'den fazla domates üretebilir. Celebrity, bu domates çeşidi, her bitkiden 75'ten fazla domates üretebilir. Big Boy, bu domates çeşidi, her bitkiden 50'den fazla domates üretebilir. Merhaba sevgili domates severler. Bugün sizlere seralarda yetiştirebileceğiniz en iyi domates çeşitlerinden bahsedeceğiz. Seralarda domates yetiştirmek, açık havada yetiştirmeye göre daha fazla kontrol imkanı sunar. Bu sayede daha yüksek verim ve daha kaliteli domatesler elde edebilirsiniz. Ancak sera ortamında yetiştirmek için uygun domates çeşitlerini seçmeniz önemlidir. Sera domates çeşitleri, genellikle açık havada yetişen domates çeşitlerine göre daha uzun boyludur ve daha fazla meyve verir. Ayrıca hastalıklara ve zararlılara karşı daha dayanıklıdırlar. Sera domates çeşitleri arasında en popüler olanları şunlardır: Çeri domatesler, küçük ve tatlı meyveleriyle bilinen çeri domatesler. Salatalarda ve atıştırmalıklarda mükemmeldir. Biftek domatesler, büyük ve etli meyveleriyle bilinen biftek domatesler, sandviçlerde ve salatalarda kullanılabilir. Roma domatesler, uzun ve oval şekilli meyveleriyle bilinen Roma domatesler, soslar ve salçalar için idealdir. Domates yetiştirirken, bulunduğunuz bölgenin iklim koşullarını dikkate almak önemlidir. Farklı bölgeler için farklı domates çeşitleri daha uygundur. Here are some of the best tomato varieties according to some regions for the year 2024. De Barao, verimli ve hastalıklara dayanıklı bir çeşittir.
Sanka, erkenci ve lezzetli bir çeşittir. Pink Paradise, büyük ve tatlı meyveleriyle bilinen bir çeşittir. Sibirya Devlet Çiftliği, soğuğa dayanıklı ve verimli bir çeşittir. Ural F1, erkenci ve lezzetli bir çeşittir. Malinovi Gigant, büyük ve tatlı meyveleriyle bilinen bir çeşittir. Volgogradski 595, verimli ve hastalıklara dayanıklı bir çeşittir. Dubrava, erkenci ve lezzetli bir çeşittir. Bonium, büyük ve tatlı meyveleriyle bilinen bir çeşittir. Umarım bu bilgiler domates yetiştirmenizde size yardımcı olur. Lütfen yorumlarda hangi domates çeşitlerini denediğinizi ve deneyimlerinizin neler olduğunu paylaşın. Ayrıca hangi konularda daha fazla bilgi edinmek istediğinizi de bize bildirin. Domates yetiştirme maceranızda bol şanslar.